Arkadaşlar merhaba, ben ATLANTİS Hukuk Bürosu kurucu ve yönetici avukatı Ahmet Altun. Bugün enerji hukukuna ilişkin birkaç bilgilendirmede bulunacağız. Malum ülkemiz enerji ülkesi ve ihtiyaç hasılı gerçekten çok fazla. Bunun hukuki zeminine oturtmak, insanlara yardımcı olmak da bize düşüyor doğal olarak. Bugün dediğimiz gibi güneş enerji santrali kurmak isteyen şirketler için önemli konulardan bahsedeceğiz. Lisanssız elektrik üretimi nedir ve hukuki olarak nelere dikkat edilmelidir? İlk önce lisanslı ve lisanssız elektrik üretimi arasındaki farklara değinelim. Elektrik Piyasası Kanunu ve EPDK düzenlemeleri birbirinden farklılık göstermekte. Lisans alma zorunluluğu olmayan sınırlar şu an için 1 wattla 5 megawatt arasında değişiyor. Kendi üretim için, kendi tüketimi için üretim hakkı yine bu ayrımlardan biri. GES kurmak için gerekli hukuki süreçler, arazi çatı tespiti, tapu, imar, tarımsal vasıf kontrolleri, proje onayı ve teknik etütler gerekiyor. Belediyeden ve TEDAŞ'tan izin süreçleri var ve bağlantı anlaşması yapılması gerekiyor. En sık yapılan hukuki hatalar da şunlar. İmar izni almadan GES kuruluyor bazen, bu sıkıntılı bir süreç. Arazi tahsisi yerine muvafakatla kurulum yapılıyor. Paylı mülkiyetli arazilere işlem yapılıyor. Sözleşmelerde ceza hükümleri eksik bırakılıyor bazen. Şirketler için tavsiye ve koruyucu hukuki önlemlerimiz de şunlar. EPC firmalarıyla ayrıntılı sözleşme yapmalarını tavsiye ediyoruz. TEDAŞ süreçlerinde deneyimli danışmanlarla çalışmaları gerekiyor. Tapu kayıtları ve şerhlerin mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Bu sürecin makul ve bilgili insanlar tarafından yönetilmesi gerekiyor. GES yatırımı uzun vadeli ve ilk başlarda maliyetli bir süreç, bunun farkındayız. Bu nedenle de baştan itibaren hukuki zemini sağlam atmak zorundasınız. Yani bu durum ileride sizi doğabilecek zararlardan koruyacak. Enerji yatırımlarınızda da düzgün, işini bilen, işin ehli danışmanlarla beraber çalışmanız tavsiye olunur tabii ki.